Merhaba arkadaşlar, Kolay Yap Tasarım'a hoş geldiniz. Bugünkü Unity dersimizde ortam seslerinden bahsedeceğiz arkadaşlar. Ortam sesleri derken aslında bunun için farklı eklentiler de mevcut. Yani gayet güzel eklentiler de mevcut ama herhangi bir eklentiye ihtiyaç duymadan bugünkü dersimizi gerçekleştireceğiz. Bakalım nasıl oluyormuş. Bu işlemi yaparken bir fireplace kullanacağım arkadaşlar. Şöyle bir ateş yakılan bir alan oluşturdum. Yani bunun içerisinde birkaç tane farklı ateş efekti var. Bu ateş yanarken biz buna yaklaştığımız zaman ateş sesinin oluşması, daha da artması, uzaklaştığımız zamansa ateş sesinin azalması ve yok olması şeklinde tasarlayacağız. Bunu başka nasıl yapabilirsiniz? Örneğin bir radyo koymuşsunuzdur. Radyoya yaklaşınca ses artar ama uzaklaşınca ses gider. Ya da yere bir telsiz düşmüştür arkadaşlar. Bu telsize yaklaştığınız zaman işte telsizde sürekli bir anons vardır ve bu anonsun sesinin artması, uzaklaştığınız zaman azalması şeklinde yapabilirsiniz. Yani telsiz derken belki işte hoparlörden gelen bir ses şeklinde falan da yapabilirsiniz. Ya da tamamen bir ortam sesi. Şu anki mesela şu örnekte olduğu gibi belirli alanlarda, şöyle bir çalıştırayım isterseniz. Belirli alanlarda farklı böyle kuş sesleri falan var şu anda. Ama uzaklaşınca o kuş sesleri gidiyor arkadaşlar. Biraz daha şöyle azalıyor. Daha da uzağa gidersem kuş sesleri tamamen kayboluyor. Bu şekilde de yapmak mümkün arkadaşlar. Dilerseniz başlayalım. İlk olarak ben şuradaki bu fireplace alanımı, yani işte şömine mi denir ne denir, bunu seçiyorum. Bunun içerisini oluşturabilirim ya da doğrudan ee, hiyerarşi paneline de ekleyebilirim arkadaşlar. Sağ tıklıyorum. Audio, sesle ilgili bir şey yapacağız ve bir tane audio source ekliyorum arkadaşlar. Bu büyük bir şey mi oluştu? Evet, çok büyük bir şey oluştu. Ayarlarız. Neyse. Şimdi audio source eklediysem audio clip diyor arkadaşlar. Bu nedir? Ee, ses klibi. Ben hangi sesi yapacaksam bunun içerisine aktarıyorum. Biliyorsunuz ki artık internet üzerinde ücretsiz birçok ses var. Ee, işte Fireplace Sound diye Google'da arama yaptığınız zaman ücretsiz birçok ses bulabilirsiniz. Ya da ne sesi istiyorsanız o sesinize W A V dosyalarınızı falan içerisine aktarabilirsiniz arkadaşlar.
Play on Awake bölümü e, sesi, yani bu obje yüklendiği zaman doğrudan uyansın şeklinde. Loop bölümü artık biliyorsunuz ki sonsuz döngü oluştursun anlamına geliyor. Burası öncelik değeri arkadaşlar. Şöyle bir şey olsun. Şimdi başka ne yapacağız? Bu sesin ben üç boyutlu olmasını istiyorum. Bu yüzden üç D bölümüne getiriyorum buradaki blend ayarını. üç D şeklinde getiriyorum arkadaşlar. Ve buradaki alanlar aslında bizim birazcık da işimize yarayacak olan alanlar. Mesela şunu yirmi dediğim zaman, ki şöyle iki dediğim zaman, aynen ya bunu arıyordum ben de. Yani e, burada iki tane katman var. Şöyle bir elle öncelikle bunu belirtelim. Şöyle bir alan oluşturalım. Şu zaten alt tarafta da görüyorsunuz ya da buradan da ayarlayabilirsiniz arkadaşlar. İşte yakınlık on. ona yaklaştığı zaman işte minimum değer de beş olsun mesela. Şimdi buradaki alan nedir? Öncelikle bundan bahsedeyim size. Yani bir sesin e, nasıl oluşacağı ile ilgili. Linear dersek örneğin şuradan görüyorsunuz. E, bu sese yaklaşırken birdenbire bir artış olur. Ama mesela logaritmik dersek bu ses e, bu şekilde yaklaşacaktır bize. Ben şöyle yapmayı tercih ediyorum. Linear diyorum ve ortaya mesela şöyle bir tane çift tıkladığım zaman gördüğünüz gibi custom bölüm gelmiş oldu. Yani sesi kendim ayarlıyorum arkadaşlar. Şu şekilde oluşsun bu sesin yüksekliği. Şuraya bir tane daha atayalım. Güzel. Tamam, burada da sıfırlasın artık. Yani tabii kendiniz karar verebilirsiniz bunun nasıl olacağına. Ya da böyle iyi. Şimdi arkadaşlar aslında bitti. Yani sadece test edeceğiz. Nasıl oluştuğuna bakacağız. Öncelikle şöyle başlatalım isterseniz. Ve ateşin yakınında olduğumdan dolayı ses var. Hemen sağ taraftan bakıyorsunuz. Yani ben listener bölümüne bakıyorsunuz. Ne kadar yakındayım. Bakın iyice dibine kadar geldiğim zaman ses arttı arkadaşlar. Şöyle biraz uzaklaşayım. Uzaklaştığım zaman ses kayboldu. Bakın yaklaşacağım. Şimdi ufaktan ses başladığını duyuyorsunuz. Biraz yaklaşıyorum. Daha da arttı ses. Ve dibine geldiğim zaman ses oldukça fazla. Değil mi arkadaşlar?
Tam olarak arkadaşlar yaptığımız işlem bu aslında. Yani siz buradaki alanı, yani bu mesela işte max distance denilen alanı artırırsanız, örneğin yirmi yaparsak şuradaki alanı da bir o kadar oynayabiliriz. Yine minimum distance alanında bu şekilde oynayabilirsiniz arkadaşlar. Buna göre de farklı ayarlar yapabilirsiniz. Örneğin şöyle bir linear diyeyim ben buna. Linear diyeyim şöyle. Bakın tekrar kontrol edelim. Bu kez nasıl olacakmış? Güzel. Şöyle bir uzaklaşalım. Ses yavaşça kayboluyor. Şuradan bir yerden yaklaşalım. Bakın ses gelmeye başladı. Artıyor. Ve arttı. Yani bunu logaritmik yaparsanız biraz daha iyi olur arkadaşlar. Ee, biraz daha gerçekçi olur aslında. Bu şekilde de yapmanız mümkün. Arkadaşlar aslında bu dersimiz bu kadardı. Ha, şöyle yapalım. Yani bunu birçok farklı alanda kullanabilirsiniz. Örneğin şurada, yani şu an size geliyor mu ses bilmiyorum ama e, gayet güzel bir su altı efekti sesi var. Tabii bunu bu şekilde bırakmayacağız. Yani bu şekilde hani oldu bitti demeyeceğiz. E, ses ayarlarını biraz daha farklı şekillerde kullanacağız arkadaşlar. Bu nasıl olacak? Bir trigger'ın içerisine girdiğimiz zaman ses tetiklenecek. Ee, daha farklı şeyler yapacağız. Müzik eğitimleri de gelecek. Yani bir aksiyon başladığı zaman daha farklı bir müzik olacak. Bunu deniz kıyısına falan da yapabilirsiniz arkadaşlar. İşte sea sound gibi bir arama yaparsanız o şekilde de karşınıza çıkacaktır. Gördüğünüz gibi kolay. Sizler de artık oyunlarınıza olmazsa olmaz olan ses efektlerini ekleyebileceksiniz arkadaşlar. Yorumlarınızı aşağıdaki yorum yap bölümüne yazmayı unutmayın arkadaşlar. Kanalımıza abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Sonraki derslerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.